Kıymetli kardeşlerim, selamun aleyküm. Ticarette, alım satımda dürüstlük, doğru olmak üzerine birkaç hadis-i şerifi sizinle paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam büyük günahları sayarken bunlar arasında yalan yere yemin etmeyi de saymıştır. Yalan yere yemin. Pek farkında değiliz belki ama mesela bir şeyi satarken yemin ediyoruz. Ettiğimiz yemin, yemin yalan aslında. Yani vallahi de billahi de şöyle yaptım da şöyle aldım da ben şu fiyata aldım da şöyle oldu da böyle oldu da diyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Karşımızdaki insanı ikna etmek için böyle yalan bir yemin ediyoruz. Yani farkında olmadan şunu da söylemiş oluyoruz. Ya Rabbi sen de biliyorsun değil mi? Hani vallahi billahi diyoruz ya, Allah'ı şahit tutuyoruz. Yeminin bir başka boyutu, anlamı şahit tutmaktır. Ya Rabbi sen de biliyorsun değil mi? Bu böyle değil mi? Ben bunu böyle aldım değil mi? Ya Rabbi diyoruz karşımızdaki insanı ikna etmek için. Yani Allah'ı da o yalanımıza şahit tutuyoruz. Bu çok ağır bir durum kıymetli kardeşler. Çok ağır bir durum. Allah'ımız muhafaza eylesin. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.